Evet arkadaşlar, Uçar Akademi olarak tekrardan karşınızdayım. Sizlerden gelen sorular ile yine devam etmekteyiz. Şimdi bir ABCD ikizkenar yamuğu verilmiş. BDC açısına 30 derece vermiş. EB kenarına 2, EC kenarına da 6 vermiş. Bizden AB artı DC'nin toplamını bizden istemiş. Şimdi ikizkenar yamuk olduğundan ben bu ikizkenar yamuğu tam ortadan bir dik çekerek iki eşit parçaya böleyim. Dik indirdiğimden dolayı şuralar 90 derecedir. Şimdi burada 90, 30, bir 60 üçgeni var. Şimdi ben iki eşit parçaya böldüğüm için şu tabanı tam ortadan ikiye bölmüş oldum. Şu üst tabanı da ortadan ikiye bölmüş oldum. Şurada bir özellik vardır. Dik var ve tabanı iki eşit parçaya bölüyorsa bu bir ikiz kenardır. Şurasıyla şurası da bu kenar EC kenarı 6 olduğundan ED kenarı da 6 olacak şimdi. 90'ın karşısında 6 varsa 30'un karşısında 3 vardır. 60'ın karşısında ise 3 kök 3 vardır. Ben şuraya bir K diyeyim. DK 3 kök 3 olduğundan KC de eşit olacağından 3 kök 3'tür. Şimdi şurada bir iç ters açı eşitliği var. Şurası 60 ise burası da 60'tır. Şurası 90 olduğundan burası da 30'dur. Şimdi 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı 1'dir. 60'ın karşısı ise kök 3'tür. Şimdi ben şuraya bir N diyeyim. NB kök 3 olduğundan AN de kök 3 olacak, birbirine eşit olduğundan. Şimdi AB kenarımız ne etti? Yazalım. AB kenarımız 2 kök 3. DC kenarımız ise 6 kök 3 değil mi? Bizden bu AB ile DC'nin toplamını istemişti. AB'yi 2 kök 3 bulduk. Artı DC'yi ise 6 kök 3 bulmuştuk. Toplarsak 2 kök 3 artı 6 kök 3 8 kök 3'tür arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda tekrar sizlerle görüşmek üzere.